Evet. Efendim zaten biraz farkındalık sahibiysek, biraz biraz nefesimizi tutmayı biliyorsak, nefes tutabilmenin ve farkında, bilinçli an içerisinde nefesimizi tutmanın e, önemini idrak etmeye bir adım daha yaklaşmışız demektir. Önceki videoda yazarız demiştim, lakin anılara, hikayelere girince tabii ki yazamadık. Fakat bu videomuzda yazacağız. Ne yazdığımızı söylemeyeceğiz. Lakin yazmanın ne kadar önemli bir eylem olduğunu unutturmamak adına artık yazar olarak adledilen ya da kendine bir yazarlık serüveni oluşturmak isteyen arkadaşlarımızın burada oluşturduğumuz dişil enerjisi yüksek alanda kendi özgüvenlerini tazelemelerini isterim. Keza yazmak dişil bir eylemdir. Edilgen bir pozisyonda empati yapmayla birlikte gelir. Bu noktada önce içine almayı bilirsin, sonra içine aldığını dışarıya aktarmayı. Sen dışarıya aktardıkça dışarıya aktarılanlar girmesi gereken deliklerden girmeye başlarlar. Hal böyle olunca yazmak eyleminin kutsiyetini ve önemini kendi kitaplarımızda bunu biz yazdık arkadaşım şeklinde kanıtlamak zorunda bırakılacağımız bir dönem bizi bekliyor. A I'den şikayetçi değilim, lakin A I'ın hangi bilinçle kullanıldığı konusunda üzerine konuşmamız gereken konular olacak. Keza şimdiden söylüyorum. Bir teknokratik yönetim, bir teknokrasi hakimiyeti kurmak adına diktikleri filizlerin yapraklarını keseceğim. Ben sevmem Gaia'nın çocuklarına zarar vermeyi, lakin onların yapraklarını keseceğim. Yazacağız. Yazarken sizleri önceki videoda konuştuğumuz gibi arkadaşlar ben old school bir insanım. Yani kim new school, kim old school, kim bilmem ne ama old school'daki school bende okul anlamındaki school değil. Kafatası anlamındaki school. Ee, <laughs> O yüzden sizi mikrofonumuzla birlikte bir setup, bir müzik setine alacağım. O noktada burada yazmaya devam edeceğim. Tabii ki niyetim ben bu satırları yazarken okuyucularımla buluşmak. Ee, okuyucularımla ne zaman buluşurum bilemem. Lakin elbet ki yazdıklarımız birilerinin retinalarından geçecektir. O halde sizi müzikle baş başa bırakıyor ve yazmaya geçiyorum efendim. Podcast değil bu arada. Siktiniz podcastlere. Sizin Broadcast'i anlayamamış bir topluma podcast çıkarıp götünü üç milyon dolara yaptıran insanların pembe bir suite'le tıpkı odalarındaymışçasına takıldığını varsaydıkları lakin nevrotik krizlerden öteye geçemedikleri programları izlemekten sıkıldınız. Lakin After Effects ve Blender öğrenmemi beklemeniz gerekecek. Beklerken de izleyiverirsiniz. Lütfen e, gereklilikler vardır hocam. Bazı gereklilikler, bu gereklilikler de YouTube'un içerisindeki, ben bu platforma sadık kalmak istiyorum. Lütfen Instagram'a video atmak zorunda bırakmayın beni. E, oraya Reels ve dikey içerik atmak hiç hoşuma gitmiyor. Patreon ya da Medium'da buluşmak çok hoş olur. Ee, ben isbilir Social zaten böyle bir platform haline getireceğim de çok business type konuşmak istemiyorum şu an yazmaya başlamadan önce. O yüzden önce size broadcast'in mantığını da anlatmak istiyorum. Sonra podcast'e daha ömrümüz var. E, görevimiz de var. E, aceleye gerek yok o zaman, değil mi? O zaman dön dermiş özüne özüne diyerek sizleri her daim birileri vardır. Her daim birileri olacaktır. Şebnem Hanım, harika bir ruhsunuz. Bayılıyoruz size efendim. Saygılar. Şebnem Ferah'ı buraya malzeme edemem arkadaşlar. Şebnem Ferah dinlemek istiyorsanız açacaksınız. Edebinizle, adabınızla kulaklığınızı takıp dinleyeceksiniz yani. Özür dilerim. Keyifli dakikalar diliyorum. Ben çok yazarken müzik dinleyen bir insan değilim. Bunu sırf sizler için yapıyorum. Vakit geçirirken kolektifiniz genişlesin diye. Beni çok rahatsız ederse ritim duymak, ilerleyen günlerde bunu iptal edebilirim. Ve sadece yazdığım, yani o grafinin, grafenin sesini duymanızı sağlayabilirim. Bakacağız duruma göre. Yine bir anlamadığım şekilde anksiyete bastı. Tabii mikrofonun sesi beni alıyor mu bilmiyorum. Okay.
Secdegah var devrin demine, matem ol mihrabı cümle aleme. Anlaşılsın anlaşılmasın sun deme, hakkı görsün gözün aldanma hayale. Cahil düşme zevale, sücud edilsin özüne. Döndür yüzün cemale, mihrabı bilinir bendine.
Önce okumam gerek.
Venimos a Venimos a ver y gozen y logren y tengan mucho bien. Venimos a ver, venimos a ver y gozen y logren y tengan mucho bien. La novia no tiene dinero, la novia no tiene dinero, que vos tengan un más bueno, que vos tengan un más alto. Venimos a ver, venimos a ver, y gozen y logren y tengan mucho bien. Venimos a ver, venimos a ver, y gozen y logren y tengan mucho bien. La novia no tiene contado, la novia no tiene contado, que vos tengan un más bueno, que vos tengan un más alto. Venimos a ver, venimos a ver, y gozen y logren y tengan mucho bien. Venimos a ver, venimos a ver, y gozen y logren y tengan mucho bien. Federica de oro y de marfil, para que suba la novia poder.
Ben seni gördüm ay ışığında, könlümü verdim ay ışığında. Tez geldi hicran, ayrıldı aman ay ışığında, ay ışığında. Tez geldi hicran, ayrıldı aman ay ışığında, ay ışığında. Olmasın hasret, gülsün muhabbet ay ışığında. Olmasın hasret, gülsün muhabbet ay ışığında. Yine gel bize, durak yüz yüze, ay ışığında, ay ışığında. Yine gel bize, durak yüz yüze, ay ışığında, ay ışığında.
Yine gel bize, durak üz üze, ay ışığın.
Bak biraz önce yırttığım yazı var ya. Şurada duran. Daha fazla parçaları ayıramam o kadar. O yazının hatırına öyle şeyler yaşanacak ki bu dünyada. Sen bu videoyu izleyen arkadaş. Eğer iki bin otuz beşten sonra izliyorsan bu videoyu, sana neyi emanet verdiğimizin kıymetini bil. Sana ne kadar çok değer verdiğimizin kıymetini bil. Sana seslenen ruhların kurduğu her cümlenin kıymetini bil. Atam nasıl var ettiyse biz de var edeceğiz. Ve biz nasıl var ettiysek siz de var edeceksiniz. Her nesil kendi döngüsünün mücadelesini vermekle yükümlü. Onu neden yırttım dersen baştan yazacağım. Çünkü ben destan yazacağım, okey? Görev bilinci hocam. Saygılar.